Seçimlere sayılı günler kaldı. İşte önümüzdeki hafta sonu büyük bir merakla beklenilen, heyecanla beklenilen seçimler gelecek ve geçecek. Tabii seçimler ölüm kalım savaşı değil. Yani iktidarın bu kadar paniklemesine, bu kadar hırçınlaşmasına, bu kadar ayrıştırmasına gerek yok. Türkiye'de her sene seçim olur. Bundan sonra da işte 10 ay sonra bir seçim daha var. Belki arkasından bir erken genel seçim daha var. Onun için birileri kazanır, halk tırnak içinde doğru karar verir, yanlış karar verir. Sonuçta kararını düzeltir. Önemli olan sandığın sürekli olması. Yani rafa kalkmaması, diktatörlüklerde olduğu gibi. Şimdi burada da bu kadar gerilime gerek yok. İktidarın bu kadar işi bir ölüm kalım savaşına döndürmesine gerek yok. İşte Süleyman Demirel 6 sefer gitti, 7 sefer geldi. Gidersiniz, gelenler beceremezse bir daha gelirsiniz. Ama işte endişeler farklı, korkular farklı. Bunları da aşamadı mı insan, işte bu sinir hali yer yer paranoyaya kadar geliyor. Bir de tabii arkadaşlar ortada bir dal kavuklar, bir şebekler şebekesi var. Allıyorlar, pulluyorlar, yazıyorlar. Tayyip Bey öyle yanlış bilgilendiriyorlar, öyle yanlış bir şekilde sözde met ediyorlar ki işte halk arasında çok meşhur tabir var. Okum derken nokta nokta demeye getiriyor. Bunlardan birisi de Hulki Cevizoğlu. İşte YouTube'da dolaşan bir söylemi var. Diyor ki Hazreti Muhammed Mustafa İslam peygamberi mezarından kalksa, parti kursa, aday olsa Tayyip Erdoğan'dan daha fazla oy alamaz. Veya Tayyip Erdoğan kadar alamaz. Ya bu ne saygısız bir dil. Bu ne terbiyesiz bir dil. Yani bu öyle bir dil ki Tayyip Erdoğan kadar oy alamaz dediğiniz vakit, yani şu an AK Parti'ye vermeyenleri zaten külliyen kafir ilan ediyorsunuz. Yani peygambere karşı olmak böyle bir şey. Tayyip Erdoğan kadar alamaz dediğiniz vakit bu sefer AK Parti'nin içindekilerin de bir kısmını, yani tamamı vermeyeceğine göre, daha az oy alacağına göre peygamber, onları da yine dinin dışına itiyorsunuz. Tabii siyasette, toplumda deliler, şaklabanlar, hokkabazlar, madrabazlar, soytarılar eksik olmaz. Her toplumda var. Ama en önemlisi ne? İşte eğer etrafınızda böyle insanlar varsa siz bu insanlara dur bakalım, yani terbiyem el vermiyor, sus, böyle soytarılık yapma demiyorsanız, bunları azarlamıyorsanız, cezalandırmıyorsanız, etrafınızdan ayrıştırmıyorsanız işte en büyük kabahat sizde. Yani burada sorun Hulki Cevizoğlu'nda veya işte her gün kendine göre metiyeler düzen AK Partili en üst düzeydeki yetkililerden fazla yağdanlık yapan Abdülkadir Selvi'de, Hasan Basri Yalçın'da, bilmem kimde, şunda bunda değil. Bunları etrafında toplayıp Bunlara prim veren, bunlara dur demeyende. İşte eğer Sayın Tayyip Erdoğan'ın başına bir iş gelecekse bu zerzavat yüzünden gelecek. Bir peygambere kadar uzanan dil, onu peygamberle yarıştıran bir dil. Yok efendim işte ben dinen demedim de sosyolojikman dedim de. Ya böyle bir şey olur mu? Böyle bir faraziye olur mu? Böyle bir şey mümkün mü? Onun için arkadaşlar bu seçimin en kötü yanı bu. Yani AK Parti öyle bir yerden başlayıp öyle bir yere geldi ki 2002 senesinde, 2002'nin o hararetli döneminde bu ülkede bir Müslüman demokrasisi inşa edilecek. Bu Müslümanlar gelecek, çalmayacak, çırpmayacak, hırsızlık yapmayacak, adil bir düzen kuracak, kimsenin inancına, yaşantısına, dünya görüşüne, hayat tarzına karışmayacak, adalet olacak, hırsızlık olmayacak, refah adilce bölüşülecek. Yapacakları buydu, bu kadar basit. Ama bugün öyle bir paranoya, öyle bir heyecan, işte ülke bölünüyor, yanıyor, yıkılıyor, güvenlik meselesi, darbe. Ya nereye gidiyorsunuz arkadaş? Süleyman Demirel 6 sefer gitti, 7 sefer geldi. Bir seçim kaybetseniz ne olur? Seneye bir daha seçim var. Belediye seçimi var, belki bir erken seçim var, bir daha gelirsiniz. Bu kadar paniğe, bu kadar gerginliğe, bu kadar yanlışlığa gerek yok. Hele hele bu etraftaki soytarlar, haddini aşanlara haddini bildirmiyorsanız bunun birinci sorumlusu sizsiniz. Bunun birinci derecede bedelini ödeyecek de sizsiniz.